Merhaba arkadaşlar, bugün size yine harika ve pratik bir pasta tarifiyle geldim. Tarifimin adı kedi dilli karamelli pasta. Gerçekten harika oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ayrıca bu tarifimde ev yapımı karamel tarifi vereceğim. Gerçekten çok basit ve harika oluyor. Bunun için öncelikle krema malzemelerimi söylemek istiyorum. 1 kilo sütüm var. Bir tane vanilyam var. Çok az miktarda margarinim. 1,5 su bardağı şekerim var. Ve 1 su bardağı nişastam var. Sonrası için yani karamel yapımında kullanacağım malzemelerim ise 1,5 su bardağı şekerim var yine. 1,5 yemek kaşığı tereyağım var. Ve bir pakette krema kullanacağım bunun için. Pastamın tabanına da kedi dilleriyle döşeyeceğim. Tabii bunu sütle ıslatıp öyle döşeyeceğim. Evet, hazırsanız başlayalım o zaman. Krema için şekeri ve nişastayı tencereme döküyorum. Ve bunları iyice bir karıştırıyorum önce. Daha sonra üstüne sütümü ilave ediyorum. Ve ocağımın altını açıp kaynayana kadar durmadan karıştırmam gerekiyor. Altı kaynayınca altını kısıp vanilyamı ve yağı ekleyip biraz daha karıştıracağım ve kendi halinde 5 dakika kaynamaya bırakacağım. Sonra altını kapatacağım. Artık koyulaşmaya başladı. Kaynadığı için artık altını kısıyorum.
Şimdi yağımı ve vanilyamı ekliyorum. Bunları iyice karıştırıyorum ve kendi halinde 5 dakika kaynamaya bırakıyorum. İyice eridi ve şimdi kendi halinde kaynamaya bırakıyorum. Kremam ocakta kaynıyor şu anda. O kaynarken ben de tabağıma sütümü döküyorum ve kedi dillerimi ıslatıp borcamıma döşeyeceğim. Arkalı önlü ıslatıyorum ki iyice ıslanması için. Bu şekilde ıslatacağım iyice. Bu şekilde döşedikten sonra üzerlerine biraz daha süt döküyorum ki iyice yumuşamaları için. Zaten kedi dilleri bunları iyice çekecek. Bu şekilde biraz daha süt ekliyorum. Kremamı ocaktan aldım. İyice çırpacağım. Ondan sonra kedi dillerimin üstüne dökeceğim. İyice çırpmamın nedeni de iyice pürüzsüz bir kıvama gelmiş olması için. Çırptıktan sonra bir miktar ayıracağım. Ben onu süsleme için ayıracağım. Siz isterseniz ayırmayabilirsiniz. Bu şekilde kremam oldu. Kremamı döküyorum.
Bunu iyice düzenledikten sonra bunu böyle hafif biraz soğurken ben de karamelimi yapacağım. Şimdi karamelimizi yapalım. Karamel için özellikle yanmaz tava kullanmamız gerekiyor. Çünkü şeker çok çabuk yanabiliyor. Şimdi tavama 1,5 su bardağı şekerimi döküyorum. Bu ocağımı açıyorum ve orta ateşte kendi kendine eriyecek. Eridikten sonra altını biraz kısıp yağını ekleyeceğim. Ama şu anda hiç kaşık vurmayacağım ve kendi kendine eriyecek bu şekilde. Şekerim erimeye başladı. Şekerim erimeye başladığı için altını iyice kıstım ve birazcık karıştırıyorum. Şekerim iyice eridi. 1,5 yemek kaşığı olan yağımı ekliyorum. Ve iyice karıştıracağım. Daha sonra yağ eriyince kremamı ekleyeceğim. Ocağımın altı hala kısıkta.
Yağım iyice eridi. Şimdi kremamı ekleyebilirim. Eğer sıvı bir karamel olmasını istiyorsanız kremanızı ekleyip iyice karıştırıp kapatabilirsiniz. Ama koyu olmasını isterseniz bunun için biraz kaynamasını beklerseniz koyulaşır. Ben biraz daha koyu yapacağım. Onun için birazcık daha bekleteceğim ocakta. Tüm kremamı döktüm. Başta bu şekilde katılaşabilir. Önemli değil. İçinde eriyecek zaten. İçindeki şekerler eridi. Gayet güzel bir kıvam oldu. Ben biraz daha koyulaşmasını istediğim için altını birazcık açıyorum ve kaynayacak bu şekilde koyulaşması için. Şimdi bunu yaptığım pastamın üzerine dökeceğim. Şimdi kremamı döküyorum. İyice düzenliyorum. Süsleme için ayırdığım kremamı kullanıyorum şimdi.
Ben bu şekilde süsledim. Siz dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Daha sonra servise hazır. Şimdiden afiyet olsun.